Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün sizlere bitirmekte olmuş olduğum bir modelin daha anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Bitirmeme yine çok az kaldı. Yazma müşterimin yazması. Modeli de sizlere hemen anlatmak istiyorum inşallah. Yazmamın rengi bugün Cenk marka Antrist gri hanımlar. Çok koyu bir gri, yani Cenk'in Antrist dediğiniz zaman en koyu grisini almış olursunuz. Reyyan'da da 53 gri ile aynı eşit değerdedir. Bir tık ton farkı var ama çok aman aman çok değil arkadaşlar. Aynı ip numarasını kullanıyoruz çünkü ip numaramız da Altın Başak 119 numaralı iptir bu şekilde. Zaten bu gri her ton griye, yani 53 Reyyan'ın 53 grisi Cenk'in Antrist grisine birebir uyumludur. Pullarım da bu şekilde analı kızlı pullar diye geçiyor bunlar hanımlar. Biz bunların büyük halkalarını kullanacağız şu şekilde. Büyük halkalarını kullanıyorum. İçindeki küçük halkaları da farklı bir oya modelinde kullanabiliriz tabii ki. Ziyan etmek yok arkadaşlar. Çünkü malzeme çok pahalı olduğu için bizim için de her bir pul değerli. Bu şekilde içindeki büyük halkaları kullanacağız. Küçük halkaları da farklı bir oyada kullanırız inşallah. Hemen modelimi göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Modelimiz de bu şekilde hanımlar. Gerçekten çok da şık duran, çok da sipariş olarak yapmış olduğum modellerden bir tanesi. Pullarımız ütüde kesinlikle hiçbir deforme olmuyor. Kaliteli pullarda şöyle köşe kısmından sizlere göstermek istedim. Köşemizde gördüğünüz gibi çok muntazam bir köşeye sahip. Şöyle nasıl bir zürafa yapmamız gerektiğini de söyleyeyim sizlere. Bu modele sık zürafa gitmiyor hanımlar. 3 zincir çekiyorum ben, bir zürafa atlıyorum ama bazı arkadaşlarımız da 2 zincirle zürafa yapıp aralarda 2 tane atlayan arkadaşlar da var. O şekilde de yapabilirsiniz. Ama benim elim biraz gevşek olduğu için 2 zincirle zürafa yapıp 2 tane zürafa atladığım zaman çok seyrek kaçıyor. Çünkü zürafalar o zaman şu tığ battısını aşırı derece sık yapmanız gerekiyor. Aralarda 2 zürafa bırakmak için. Benim elimin ayarı bu şekilde. Ben bu şekilde yapıyorum. Çok da ayarlı oluyor hanımlar. Şöyle gördüğünüz gibi zaten. Arada bakın bir tane zürafa atlıyorum. 3 zincirle zürafamı yapıyorum ama çok sık bir zürafa yapmıyorum. Tığ numaramda 21 numaralı tulum tığ kullanıyorum. Hemen modelimizin anlatımına geçmek istiyorum. Şu çaprazlamalarda karıştırabilirsiniz diye ben başlangıç yerinden göstereceğim size. Örmüş olduğum yerden devam ettirmeyeceğim. Zaten şöyle gösterebilirim. Bitirmeme de az kaldı.
İpimi tığıma sabitledim. Pullarımızı ipe dizmeye hiç gerek yok. Elimizle alarak örebiliyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde ipimi tığıma sabitledim. Şöyle iki tane mil üstü alıyorum. Başlangıç yerinden bu şekilde giriş yapıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, şöyle bir ilmeği oluşturmuş oldum. Tekrar iki tane mil üstü alıyorum. Bir zürafa atlıyorum. İkinci zürafadan giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde ilmeğimi tamamladım. Yine hiç zincir çekmeden bir tane halka alıyorum. Halkamı aldım ve bu şekilde buraya sabitledim. Şöyle arkadaşlar. Bu bir tane mil üstü batmış oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Bu şekilde 10 tane dolgu yeterli geliyor. Tekrar 2 tane mil üstü alıyorum. Aynı batmış olduğum ilmeğin içinden giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. İlmeği çok fazla da uzatmıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir duruş olmuş oluyor. Her renk yazmayı yapabilirsiniz. Bu pulların birçok rengi de var zaten. O renkleri de kullanabilirsiniz. Şimdi buradan bu ilmeği tamamladıktan sonra tekrar 2 tane mil üstü alıyorum. Bir zürafa atlıyorum. İkinci zürafadan giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ilmeği bakın bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi bir tane pulumdan alıyorum. Puldan aldım, bu şekilde kapattım. Bir ilmek olmuş oldu burası. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane dolgu yaptım hanımlar. Ben çok böyle dolgun olmasın, hani böyle bu pul kısmı çok gözükmesin diyorsaniz daha da fazla doldurabilirsiniz ama gerek de yok. Gayet de ideal oluyor. Buradan doldurduktan sonra 10 taneyi 2 tane mil üstü alıyorum. Buradan aynı zürafanın içine giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ilmeğimi bu şekilde tamamladım. Şimdi tek iki tane mil üstü aldım. Bir zürafa atlıyorum. İkinci zürafadan giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde olmuş oluyor. Buradaki Dolguları elinizin ayarı varsa zaten saymanıza hiç gerek yok. Mesela ben saymıyorum hemen hemen. Saymadan elimin ayarıyla doldurdum gittim yani. Ben bunu sizler için bir saymak istedim. 10 tane veya 11 tane elinizin sıklığına, seyrekliğine göre değişir. O şekilde yapmanız yeterli gelir. Bir tane daha yapalım. Yeterli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 9 10. Bakın bu şekilde 10 taneyi doldurduk. 2 tane minüste alıyorum. Aynı yerden giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ilmeğimi tamamladım. 2 tane milüstü aldım. Bir zürafa atlıyorum. İkinci zürafadan giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ilmeğimi tamamladım. Ve böylelikle şöyle modelimiz ortaya çıktı arkadaşlar. Zaten ütülemeden de kalıp gibi duran bir model. Gerçekten şöyle gördüğünüz gibi bakın şimdi yaptığımız yer ütülü gibi duruyor zaten. Çok da şık olan bir model. Çok da sipariş getiren bir model. Şöyle hemen ütülenmiş yerinde bir göstereyim. Ütüsünü de hanımlar önce tersinden yaparsınız. Sonra yüzünden yaparsınız. Ütüde hiçbir zarar görmüyor pullarım. Ama siz yine de riske atmak istemiyorum, pulumdan emin değilim derseniz üstüne bez koyarak da ütüleyebilirsiniz. Bakın sıklığı tam ideal hanımlar. Bundan seyreği bu modele güzel olmaz. Ben bu şekilde kurdum modeli. Siz istediğiniz şekilde, yani anlattım zaten başta, o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü modelim de bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Bir başka videomda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.